Yönetmen çekti. Beni çekiyor bu lan. Yönetmen Hasan Metin Özcan yönetmen. Sazda Abidin Ardıç, kemanda e, İsmail Metin, orkestra şefimiz Erdal, <laughs> Darbuka'da Mustafa Metin.
Kamber dinliyoruz mu?
Evet. Abidin müritlerin uymuş. Şu an canlı yayında kimse yok. <laughs> Gelirler şimdi gelirler.
Ses ver ver.
Duydum vefasız da yurtlarımı terk etmiş. Ben de yara yanarmışım, ben de yara yanarmışım, boşu boşuna beni, beni, beni.
Ee, benim.
Ah ilettin beni, beni, beni. Delettin beni, beni, beni. Verem ettin beni, beni, beni. Of ulan of, kendisi gitmiş de kendisine yar bulmuş. Ben de çavşıkta yara yanarmışım boşu boşuna beni, beni, beni. Verem ettin beni, beni, beni. Delettin beni, beni, beni.
Dinliyor mu Kamber?
Hasretin beni, beni, beni.
Dinliyor mu?
Efendim. Keyfinize bakın, tamam.
Öyle mi de benim deli gönlüm, öyle mi? Yıllar yılı, yıllar yılı da edemedim kız gönlünü. O yar davulcuya da verdim elini, ben de saz çalarmışım, ben de saz çalarmışım boşu boşuna beni, beni, beni. Veremedim beni, beni, beni.
Abo!
Denetim beni, beni, beni.
Vay vay vay.
Huyletim beni, beni, beni.
Metin de var. <laughs> Erdal, Erdal da var.
Öpüyorum abi.
Sürüler indirdim ben de sulara, canım kurban olsun, canım kurban olsun da şu dışlı bulağı.
Vay vay.
Kurbanlar adadım da Hüseyin Gazi'ye, benim dilek dilediğim, benim dilek dilediğim de boşu boşuna beni, beni, beni. Veremedim beni, beni, beni. Huyletim beni, beni, beni. Delirttin beni, beni, beni.
Hadi Kamber, bay bay. Bu, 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 bundan sonrası ücretli. <laughs> Bu saatten sonra ücret yapıyoruz.
Çift tarife. <laughs>
Gece tarifesi. Kamber abi gece tarifesi gece.
Çift tarife.
Gece tarifesi çift tarife. <laughs> Ayağını denk al.
Giyinmiş alını da bürümüş peşini, benim yarımda bulamamış eşini.
Bir kötüye de bağladılar başımı. Ben de yaralardım boşu boşuna beni, beni, beni. Verem ettin beni, beni, beni. Deli ettin beni, beni, beni. Çorba ettin beni, beni, beni.
Hadi bay bay kanka.
Daha var da söylesin.
Haydi bakalım.
Haydi yarasın.
Görüşürüz.
Hadi gençler hadi bakalım hadi.
Haydi yarasın.
Hadi iki bin yirmi beş huzur, mutluluk,
Haydi yarasın. Haydi.
Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
barış getirsin hadi.
Hadi gülüm.
Hadi bakalım.
Hadi bay bay.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Sağ olun.
Sağlıklı mutlu yıllar.
Hadi gençler hadi bakalım.
Var mı kimsemiz?
Var var müritlerin toplandı hadi.
<laughs>
Hadi müritlerin. Hadi bakalım. Şu gazı yara sabah bizden affeder.
Kim var?
Postacı yara bir de biz pot kırdık. Burada Abidin kaydederken şey yazmışsın, ben de okudum.
Çamlıbel'den çıktım yayan, dayan dizlerim dayan. Ana atlı baba yayan, nenni nenni, nenni Nenni, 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 nenni bebek oy. Bebeğin beşiği çamda yuvarlandı, düştü damda. Bey babası gelir Şam'da. Nenni, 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 nenni bebek oy. Nenni, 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 nenni bebek oy. Bebek beni deli eyledi, yaktı yaktı kül eyledi. El aleme kul eyledi. Nenni, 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 nenni bebek oy. Nenni, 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 nenni bebek oy.
Gözlüğümü tamam okuyamıyorum. Küçük yazıları. Abidin istekleri.
Alo. He Baki. Vallahi gel, gelem yarın. Dur sesi açayım bak. <laughs> Baki Baki.
Şimdi e, Abidin olmazsa sizi ne göreyim ne dediğim Abidin Allah razı olsun.
Dur dur. Dur dur şey açalım dur. <laughs> Baki la.
Bak abi.
Hangi Baki değil?
Ne?
Bak.
Baki bak dişli Baki. <laughs>
Bak ha.
Ya bizi bir ağırlık <laughs> göreceğim dişle. Dişle. Dişle gidik. Ben diyeyim Muhammed'den yatağında yatacağım diyeyim. <laughs> Ben Muhammed'den yatağında yatırayım.
Nasıl mı? Zara yolu bu mudur? Zara yolu bu mudur? Neslim dolu su mudur? Gittin ki tez gelesin, tez geldiğin bu mudur? Gittin ki tez gelesin, tez geldiğin bu mudur? Tez geldiğin bu mudur? Ölürem ben ölürem, ölürem ben ölürem, Zaraya tel Ölürem, Mahmut Bey'i bulurum. Ölürem ben ölürem, ölürem ben ölürem, Zaraya tel vururum, Mahmut Bey'i bulurum.
Ağın önü kenger, ağın önü kenger, çoban davarı dönder. Kurban olam Kürt Bey'i, Mahmut Bey'imi gönder vay. Sen söyle. Kurban olam Kürt Bey'i, Mahmut Bey'imi gönder. Mahmut Bey'imi gönder.
Ölürem ben ölürem, ölürem ben ölürem, Zaraya tel vururum, Mahmut Bey'i bulurum.
Eyüp sana soruyor. Darbuka nerede Erdal? Eyüp. Eyüp, Eyüp.
Ağın önü taştır, ağın önü taştır, gözümden akan yaştır.
Taştır.
Yavrum yapma, kızım yapma, Mahmut Bey kızıl baştır. Yavrum yapma, kızım yapma, yavrum yapma, kızım yapma, Mahmut Bey kızıl baştır. Mahmut Bey kızıl baştır.
Ölürüm ben ölürüm, ölürüm ben ölürüm, Zaraya tel vururum, Mahmut Bey'i bulurum.
Ulan hiç yaşlanmamışsın. Sen istihle bak.
Bak abi, bizim <laughs>
Abidin şarjın
İyiyim Baki abi, sen nasılsın? Yeni yılın kutlu olsun.
Baki
Nasılsın İsmail abi?
Sağ ol canım, sen nasılsın?
Baki Ercan mı? Sen arada ben kapattım burada da.
He? Değil mi?
Bu yana bir gelin
Şey şarjın azaldı senin ama yüzde on iki neyse daha on iki, yüzde on iki.
Tamam geleceğiz geleceğiz. Hangi rakım?
Şarj yüzde on iki.
Geleceğim. Ne zaman geleceğim?
Yarın bir gün geliriz.
Yani bir
Yok dayı dayının oğlunu da alır geliriz.
Aramıza girmiş.
Oğlum nerede?
İsmail abi.
Hı?
Abi değil mi?
Dayının oğlu yok. Trip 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 etti.
O abini söyleyecek.
Aramıza girmiş.
Abini söyle.
Stop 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 etti.
Abi ben onu bilmiyorum abi. Şey. Ben çalayım da abini söyle çalarım.
Stop etti.
Ha, abini söyle.
Anladın mı?
İstemeden ona fazla içirmem ben.
Yok la içmiş. Dün, dün çok içmiş, bugün yatıyor hiç kalkmadı.
Hı hı.
<laughs>
Ha, dün yine canlı yayın yaptıydınız.
Bir sigara içem ya.
Sen, sen yok. Abi de canlı yayın yapmıştı.
English mi?
Nasıl?
He he.
English mi? English mi oğlum?
İçilmiyorlar bak.
Sizin olan türkünü söyle. Dinleyeceğim mi? Dinle bak. Zaman Ali zaman olmuş.
Hadi dinleyin bakalım.
Abi şey sana.
Ne yapayım? Geliriz ya. Belki yarın bir gün. <laughs>
Buna biz eski, ne de olsa eski bacanak yapma bacanak yapma senin var ya senin.
Yok la geldim kalmadım mı? Ben sizin evde kaldım. Ama benim yatağım yeri belli değil. Babanın yatağın, ya, ya babanın yatağında yatacağım. <laughs> Ora,
Hı.
Ayaklarına sıkarım var ya.
<laughs> ora boş mu? <laughs>
Ora boş değil, ora benim yatağım ha.
Aa bu baban yerine mi geçtin sen?
Ne çıkmadı lan ha dur.
Kapat Metin abi.
Hı.
Kapat.
Bit bitir mi diyorum?
Aha.